Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte tek nota işaretinin klavyedeki kısa yolunu öğreniyor olacağız. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. Evet, klavyedeki alt tuşuna basılı tutuyoruz. Daha sonra bir ve üç tuşuna basıyoruz ve alt tuşundan elimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi tek nota işareti önümüze geldi. Alt tuşuna basılı tutarken bir ve üç tuşlarına basıp alt tuşundan elimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi tek nota işareti önümüze gelmiş oluyor. Evet arkadaşlar, eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.